Merhaba, Jeep satış danışmanı Hale ben. Bugün Jeep'in en üst seviye off-road aracı olan ve kullanıcılarına benzersiz bir sürüş deneyimi sunan Wrangler Rubicon'u inceleyeceğiz. Wrangler turbo şarjlı, sıralı 4 silindirli, 2.0 motor, 272 beygir gücüne ve dakikada 400 tork kapasitesine sahiptir. Benzinli motor ve 8 vitesli otomatik şanzıman ile donatılmıştır. Arazi koşulları ve kullanıcının tercihine göre ayarlanılabilen sürüş dinamikleri ile tasarlanan bu model, konforlu ve dayanıklı malzemelerden oluşur. Wrangler Rubicon'un içerisinde bulunan Rock Track 4x4 sistemi ile maksimum hareketlilik sağlanmaktadır. TrueLock ön arka elektronik diferansiyel kilitleri gücü kilitleyerek düşük hızlı kaya tırmanışı esnasında maksimum çekiş gücü için lastikler arasında gücü eşit dağıtır. Jeep Wrangler Rubicon'un eşsiz gücünü ve keyfini yaşamak için çok geç değil.
Yakıt depo kapasitesi 81 litre, römork çekme kapasitesi 2495 tondur. Wrangler Rubicon, Rock Track 4x4 sistemi ve ağır hizmet tipi 2 hızlı transfer kutusuna sahiptir. Aşağı katlanan ön camlar, çıkarılabilir kapılar, çıkarılabilir üst 3 parça modüler set tavanıyla safari moduna geçebilirsiniz.
Wrangler Rubicon aracın maksimum hızlanması 159 kilometredir. 100 kilometrede ortalama yakıt tüketimi 11.3 litredir.
3008 mm olan Jeep Wrangler'ın bagaj hacmi 533 litre olup arka koltuklar katlı olduğunda 2050 litre toplam bagaj hacmine sahiptir.
Wrangler ve diğer araçlarımızı incelemek, test sürüşüne çıkmak isterseniz bizleri arayabilir, showroom'umuzu ziyaret edebilirsiniz. Enriko Aliberti olarak keyifli sürüşler dileriz. İyi günler.